Sayın hocam diyor, kaderi anlamayan bazı ateistler felaketlerde neden çocuklar da ölüyor gibi bazı sorular sorarak haşa Allah'ın varlığı hakkında tartışmalara giriyorlar. Biz bu gibi izahlara karşı nasıl cevap verebiliriz diyor İngiltere'den bir kardeşimiz. Allah'ın imtihanda, yani dünya insanları imtihan etmesinde en mühim e, imtihan araçlarından birisi de budur. Yani çocukların ölmesidir. Şimdi çocuklar ölmese, yani mesela ev yıkılıyor, çocuklar arasından yürüyerek çıkıyorlar. Her şeyde mesela kurşun sıkıyorlar ama çocuğa geldiğinde kurşun leblebi gibi çocuk alıyor, atıyor ve etkilemiyor.
Evet.
Bu öyle bir imtihan olur mu? İmtihan ortamı olur mu? Mucize olmuş olur. Yani aklın ihtiyarı kalkar. Bakın Allah e, insanların olmasını istiyor. Yani yalnız olmaz Allah. Yani insanlarla bütündür Allah. Yani insana ihtiyacı yok Allah'ın ama e, insanlara bütündür derken yani insana ihtiyacı olduğu anlamına değil.
Evet.
İnsanlar da vardır inşallah. Yani Allah onları istiyor. Dünyayı istiyor. Olayların varlığını, bu yaratılışın güzelliklerini istiyor. Yani güzel olanı sever Allah. O anlamda. Şimdi mesela Allah çocuğu öldürüyor. Çocuk ne bir kere? Çocuk senin beyninde Allah tarafından yaratılmış bir varlık. Allah yaratıyor. Beyninde yaratıyor senin.
Evet.
Dışarıda varlığı var. Dışarıdaki varlığını da Allah yaratıyor. Senin beyninde de yaratan Allah. Alan kim? O yine Allah. Sana acıma hissini veren kim? Yani o çocuğa acıma hissini veren kim?
Allah.
Yine Allah. Mesela sana bizi istese Allah, o çocuk öldüğünde müthiş hoşnut olacağımız şekilde yaratabilirdi. Acayip hoşuna giderdi insanın çocuk öldüğünde. Mesela hayvanlar nasıl oluyor? Hoşuna gidiyor bizi parçaladın mı? Değil mi? Öldürdün mü? Hoşuna gidiyor hayvan. Bilmiyor. İstese Allah bizi de öyle yaratırdı. O merhameti veren, o acıma hissini veren, onu bize öğretene, biz merhameti öğretmeye kalkarsak çok akılsızca bir hareket olmaz mı bu?
Evet.
Yani bak merhameti bize öğretiyor o. Acıma hissini o veriyor bize. Bize verdiği acıma hissiyle biz Allah'a haşa, değil mi? Haşa haşa öğretmen konumuna gelemeyiz. Orada bir hikmet var. Bir incelik var. İşte e, veli tinetli insanlar, derin insanlar bu hikmeti bulurlar. Aklı zayıf insanlar da bulamazlar. Bulamadıkları için de tepe taklak düşerler. Yani imtihanda bir tuzaktır bu. Allah'ın tuzağıdır. Ancak imanlılar bu e, yolda düz yürüyebilirler. Aklı zayıf olanlar sürekli ayağa dolanır düşer. Yani çocuğa da gerek yok. Dişi ağrır, ondan bile Allah'ı Allah'ı inkar eder <laughs> yani. E, yahut mesela bir gözünde bir rahatsızlık oluşur, Allah'ı inkar eder. Çok kolaydır Allah'ı inkar etmeleri. Buna işte imtihanın sırrı diyoruz. Yani bütün imtihan bunun üstünde döner. Bu sistemin üstünde döner. Ee, Allah'ın kurduğu bu sistemde hep Allah'tan yana lehte düşünenler Allah'a yakın olanlar olur. Allah'ın aleyhinde düşünenler de Allah'tan uzak olurlar.
Biz ilk başta bir kere Allah'ın varlığına bir karar vereceğiz. Mesela Hazreti İsa gelecek şimdi.
Evet.
Ki geldi bana göre. Bak hafızasını hatırlamıyor, geçmişi hatırlamıyor. Yani sonradan hafızasını kazanıyor. Bakıyor, Allah var. Bir kere karar alıyor Allah'ın varlığına. Ondan sonra bitti. Ondan sonra şöyle mi böyle midir demez. Mesela biz kendi varlığımızı anlıyoruz değil mi?
Evet.
Varlığımızdan eminiz.
Evet.
E sonra biz kendi varlığımızda şüpheye düşüyor muyuz? Ne yaparsak yapalım. Her ne olursa olsun. Velev ki bir yokluk hissi bile duymuş olsak varlığımızdan emin oluyoruz. Yani çünkü karar vermişiz bir kere. Allah'a da bir kere karar verilir. Allah imtihanda her ne yaparsa yapsın mutlaka Allah'tan yana düşünülür. Ayağa kayanlar bir süre sonra hikmetini anlayıp yeniden düzeliyorlar, utanıyorlar. Yine ayağa kayıyor, bir daha düzelip yine devam ediyor. Bunu e, hadislerde belirten e, Peygamberimiz şöyle bir açıklıyor. Diyor ki, kişi diyor gündüz imanlı olur, akşam imansız olur. Akşam yeniden iman eder diyor, gündüz yine imansız olur diyor. İman ateşten bir kor olur diyor, yani insanların avucunda. İmanlarını tutamazlar diyor. Allah'ın imtihanında çok candan olmak ve mutlaka Allah'tan yana olmak önemlidir. Şimdi Allah çocuğu öldürüyor. Sen ne biliyorsun o çocuğun ne olduğunu, ölen çocuğun ne olduğunu? Yani şu kadarcık kafanla. Ve şu beynin içindeki şu kadarcık yerde sana göstertiliyor. Yani çok mahcup olacaksın sen, çok küçük düşeceksin. Bilmediğin bir sır var senin orada, çok ince, Allah'ın sırları var. Değil mi? Sen orada Allah'a güvenmekle mükellefsin. Merhameti öğreten sana kim o? E sana ne oluyor o zaman? Nedir yani zor? Öğretmesi bilmeyeceksin zaten. Yani o bilgiyi vermezse sen bilmeyeceksin zaten. Sana öğretiyor. O şüpheyi de kuşkunu meydana getiren yine o da Allah'tır. Ama her ölen çocuk cennette vildandır. Yani herkes gördüğünde tanıyacaktır. Herkes kendi çocuğu tanıyacaktır. Bak bu dünyaya da sürekli sunuluyor. Mesela daha önce siz yoktunuz demin burada. Birden Allah sizi yarattı. Karşıma çıktınız ve bayağı da sevimlisiniz.
Maşallah.
Tabii. E, e, cennette de aynı imkanlarını ve aynı yöntemlerdir. Birden karşımıza çıkarlar. Ve kırk yıldan beri tanıyormuşuz gibi de muhabbetle karşılarız. Yani çocuklar da herkesi sevecekler. Bir tek annesinin babasını değil. Hepsine karşı sevgi duyacaktır. Ama burada çok önemli olan şudur. Yani çocuğu yaratan Allah, bedenini de yaratıyor, görüntüsünü de yaratıyor, alıyor, geri alıyor. Adam rahatsız oluyor. Peki verirken Allah sana mı sordu getirirken? E hiç getirmeyebilirdi. O zaman ne olacak peki?
Yani hiç olmadığını farz et, ne yapacaksın? Değil mi? İsterse sürekli o şekilde tutar. Yani cennetteki, cennetten hiç getirmezdi buraya. Onlar cennetten buraya geliyor. Geri geldikleri yere geri dönüyor çocuklar. Yani cennetten gelir, cennetteki yerine geri dönmüş oluyor. Niye geldi gittiğinin peşindeler. Allah'a e, bağlanırken çok güçlü bir aşkla bağlanmak lazım. Hafif aşkla bağlandın mı o kuşkular olursun.